Uygulamamız aslında bir pazar yeri. Burada satıcılar var, yayıncılar var.
Tamam. <laughs> Evet. Teşekkür ederim.
Kendimde neyi anlatayım?
O yani o Allah'ın emri, küçük kedi gibi.
Emre İlman ben. ClickMeLive'ın CEO'suyum. Yaklaşık 2 yıldır ClickMeLive'da çalışıyorum. ClickMeLive, Türkiye'de canlı yayın ekosistemini oluşturmak ve bunu büyütmek ve geliştirmek için kuruldu. Çin'de ve diğer bazı kıtalarda hızla büyüyen bu alışveriş deneyimini Türkiye'de biz de hayata geçirmiş bulunuyoruz. Uygulamamız aslında bir pazar yeri. Burada satıcılar var, yayıncılar var, ikinci el satıcıları var. Aynı zamanda bu kişilerden de alışveriş yapmak isteyen kullanıcılar geliyor. Uygulamamız her geçen gün büyüyor ve gelişiyor. Bu da tabii yayın içerisindeki interaktivite çok önemli ve değerli. Yayıncıyla birebir kurabildiğiniz iletişim, ürünleri izlerken yapabildiğiniz hızlı alışveriş deneyimi insanları en çok etkileyen faktörlerden biri. Zaten Türkiye olarak çok geçmişe dayanan bir izleyerek alma kültürümüz var. Teleshopping olarak TV'ler üzerine alışveriş yapan bir kitle Türkiye'de aslında var. Bunu daha biz interaktif hale getirip daha dijitalleştirdik. Geldiğimiz noktada ClickMeLive'ın aynı zamanda bu işi büyütürken en büyük yenilik olarak da yaptığı, bu ekosistemi büyütmek için yaptığı bir işte bizim kendi uygulamamızın teknolojisini bir ürün olarak dışarıya çıkarttık ve artık bunu markalarımızla da paylaşıyoruz. İşte pazar yerleri, markalar bizim bu ürünümüzü kullanarak yayınlarını kendi uygulamaları üzerinden gerçekleştirebilecek durumdalar. Bunun ilk örneklerini yapmaya başladık. İlk işbirliklerimiz oluştu. Şimdi yenileri yolda. Onlar için çalışıyoruz.
Canlı yayında öncü bir şirket olduğunuzu söylediniz. İzleyiciler peki bu deneyim hakkında nasıl yorumlarda bulunuyorlar? Sizin Türk halkıyla birleşmenizde, yani bir araya gelmenizde gördüğünüz önemli faktörler nelerdir?
Ya buradaki en büyük konu aslında yeni nesil bir e-ticaret deneyimi olması. Çünkü dediğim gibi eski tip e-ticaret, yani mevcut yaptığımız e-ticaret deneyiminde normal bir işte ürünü araştırıyorsunuz. Ürünü araştırma sürecinden sonra onu inceliyorsunuz. İnceledikten sonra alışveriş sürecine geçiyorsunuz. Buradaki inceleme sürecini biz çok hızlandırıp daha interaktif hale getiriyoruz. Burada yayıncı veya ürün tanıtan kişi bunu karşı tarafa çok hızlı bir şekilde aksettiriyor. Burada herhangi bir ürün detaydaki açıklamaları okuma ihtiyacı duymaksızın direkt soracağınız soruları, merak ettiğiniz konuları, ürünle alakalı bütün merak edilenleri yayın esnasında yayıncıya ulaştırabiliyorsunuz. Cevaplarını orada görebiliyorsunuz. Hatta görsel olarak da orada deneyimleyebiliyorsunuz. Biz e-ticarette fotoğraflar arasında gezinerek ürünün yapısı hakkında bilgi almaya çalışırken yayıncı orada ürünü canlı yayında, örnek veriyorum bir çantaysa fermuarını açıp içini bile gösterebiliyor hemen hızlıca size. Dolayısıyla bu interaktivite çok değerli ve heyecan verici. Bunun dışında alışverişin hızlı olması çok heyecan verici. Çünkü yayını seyrederken eş zamanlı, yayın devam ederken bile alışverişi bitirebiliyorsunuz. Normal sosyal medyada da çok fazla ürün tanıtımı ve alışveriş hesapları var ama bunlar sonuçta bir sürtünme yaratıyor. Oradan basıyorsunuz, başka bir siteye gidiyorsunuz. Siteden Ödeme adımına geçiyorsunuz. Orada ödemeyi tamamlıyorsunuz. Üyelik gerekiyorsa üye oluyorsunuz vesaire. Süreç çok uzuyor. Bizde son derece hızlı ve interaktif bir yapı var. Aslında en Türkiye'de müşterilerin geri bildirimleri veya izleyenlerin geri bildirimleri hem yayınların keyifli olması, interaktif olması hem de alışverişin hızlı olması. Aslında bu iki konuyu odağımıza aldık ve aslında geliştirmeleri de bu yönde yapıyoruz daha çok.
Merhabalar, ben Barış Bozkurt. ClickMeLive'da 3 senedir aktif olarak görev yapıyorum. Başlangıçta aslında canlı yayın yönetmeni ve content creator olarak ekibin içerisinde yer almıştım. Sonrasında da son 2 senedir canlı yayın departmanı yöneticiliği yapıyorum.
O zaman ilk sorumuzla başlayalım. İzleyicilerle nasıl etkileşime geçiyorsunuz ve katılımı arttırmak için hangi yöntemleri kullanıyorsunuz?
İzleyicilerle etkileşimi arttırmak için tabii ki çeşitli yöntemler kullanıyoruz biz de. Bunların başında hepimizin bildiği gibi gamification dediğimiz aslında biraz canlı yayında oyunlaştırma araçlarını kullanıyoruz. Bu da ne demek oluyor? İşte anket gibi, izleyicilerin neyin istediğini sormak gibi bazı davranışlarda bulunuyoruz. Bunun için de canlı yayınlarımızı aslında konseptleştiriyoruz. İşte günün yıldızları gibi bir konseptimiz var mesela. Her gün kutunun içerisinden bir indirim çıkıyor ve hangi kutuyu seçeceğinizi sizler, yani izleyiciler belirliyorsunuz. İletişimi sürekli canlı tutmak canlı yayın içerisinde çok önemli. Çünkü karşınızdakinden bir tepki beklemediğiniz sürece onun bir video izlemekten farkı olmuyor diye düşünüyoruz. Şunu da deneyimleyerek gördük. Yaklaşık 5000 tane yayın yaptık bu zamana kadar. Ne kadar biz izleyiciyle iletişim kurmaya çalışırsak, soru sorarsak, onlarla bir oyun içerisine girersek bizim için dönüşü o kadar faydalı oluyor. Hem kitlesel büyüme açısından hem birbirimizi tanımak açısından daha faydalı bir yol olduğunu gözlemliyoruz.
Katılımı arttırmak için hangi yöntemleri kullanıyorsunuz?
Katılımı arttırmak için de kesinlikle öncesinde, yayın öncesinde yayınlara teaser dediğimiz ufak videolar çekiyoruz. Bunlar biraz daha merak uyandırıcı videolar olması için özen gösteriyoruz. Bunları sosyal medya üzerinden servis ediyoruz. Çünkü canlı yayın bildiğiniz gibi bir saat içerisinde T anı dediğimiz ana denk gelmesi gereken bir şey izleyicilerin. Bu da zor bir şey tahmin edersiniz ki. T anında yakalayabilmek için önceden sosyal medyayı kullanarak izleyicilerimize haber veriyoruz. Geldiklerinde de onlara oyunlar oynatıyoruz, sorular soruyoruz. Bu sorular sayesinde de daha katılımı yüksek bir yayın yapmayı hedefliyoruz diyebilirim.
Hangi tür influencerlar platformunuz için daha etkili olur?
Kritik bir soru bizim için. Çok da faydasını göreceğinizi düşündüğüm bir cevap vereceğim şu an size. Bizim için influencer'ın ne iş yaptığı gerçekten çok önemli. Biliyorsunuz ki insanlar blogger olabilir, vlogger olabilir. Influencer olmanın da artık kendi içinde birçok çeşidi var. Ama bizim nihai amacımız sonuçta canlı yayında ürün satmak. Bizim burada hedeflediğimiz şey yalnızca bir kitle üretmek değil, kitlemizi alıcıyı harekete geçirebilecek türde işler yapmak. Bunun için de bizim için seçtiğimiz influencer'ın önemi çok büyük. Hatta ilk kural diyebilirim. Hepimizin de, hepinizin de bu işi yapmak isteyen insanların da içinde bulunduğu yanlış da demek istemiyorum ama en amatörlüğüne denk gelen kısmı olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok fazla influencer var. Bu influencer'ı seçerken Mutlaka alıcıyı harekete geçirebilecek, kendi konsepti olan, yani bu bir kozmetikse kozmetik üzerine deneyimini anlatan ve izleyicilerine de bir öneride bulunan. Yani arkadaşlar ben bunu kullanıyorum, siz de bunu kullanabilirsiniz diyen influencer bizim için çok daha değerli. Çünkü bizim influencerlarımızda şunu görüyoruz. Biz bu zamana kadar 200'den fazla influencerla çalıştık. Kozmetik özelinde konuşacağım. Mutlaka tavsiye kültürünün çok geliştiği influencerlar çok daha yüksek oranda satış yapıyorlar. Hayatlarını paylaşan, biraz daha lifestyle veya vlog tarzında içerikte bulunan influencerlar bizim mecramızda çok iş görmüyor desem yalan olmaz. Onları da topa tutmak istemiyorum ama biz biraz daha konseptleşmiş bir ürüne dayalı, bir öneri kültürüne dayalı influencerları tercih ediyoruz.
Kendine iyi bak. O zaman hoş geldin. Öncelikle seni biraz tanıyabilir miyiz?
Selamlar, ben Derya. ClickMeLive'da admin operasyonunu, satış öncesi operasyon işlerini yürütüyoruz burada arkadaşlarımla. Bir senedir ClickMeLive ailesindeyim. Sizlerle olmaktan da çok mutluyum bugün.
Sorumu soruyorum sana. Admin panelinizin uygulamadaki rolü nedir ve hangi özellikleri içermektedir?
Yani admin panel aslında uygulamanın arka planında en önemli elementlerden bir tanesi. O yüzden onun operasyonu da burada önemli bir rol oynuyor. Admin panel aslında sizin uygulamada gördüğünüz her şeyin oluşturulduğu yer. Bunlara canlı yayınlar, ürünler, mağazalar, satıcı profilleri hepsini dahil edebiliriz. Yayıncı profilleri. Biz buradan ayarlanan canlı yayınları kuruyoruz. Yayınların sepetlerini dolduruyoruz. Bu sepetlere girecek ürünlerin oluşumunu sağlıyoruz. Daha sonra gelecek ürünlere gelen, mağazalara gelen bütün güncellemeleri admin panelden yönetiyoruz arkadaşlarımıza. Bunların haricinde uygulamanın içinde siz gezerken gördüğünüz ürün sıralamaları, videolar, bütün bunların eklenmesini admin panelden yürütüyoruz ve düzenlenmesini de aynı şekilde arkadaşlarımızla beraber planlamasını yapıp uygulamaya aktarıyoruz.
Admin panelinizle nasıl kullanıcı yönetim ve moderasyon yapıyorsunuz?
ClickMeLive'ın kullanıcılarına yayıncılarımızı, mağazalarımızı ve son kullanıcı müşterilerimizi örnek verebiliriz. Biz admin panelde bizimle çalışmak isteyen satıcıların ve üreticilerin mağazalarını oluşturuyoruz. Onların hesaplarını açıyoruz. Daha sonra mağazalarına yüklenecek olan ürünlerin bütün operasyonlarını admin panelden yönetiyoruz.
Canlı yayına acil durumlarda nasıl müdahale ediyorsunuz?
Canlı yayınlar zaten ClickMeLive'ın en heyecanlı kısmı. Canlı yayınlarda tabii ki bazen olumsuzluklar oluyor ya da acilen yapılması gereken değişiklikler oluyor. Bunda da admin panelde biz hemen gidip yapılması gereken söylenilen değişiklikleri anında uygulamaya aktarabiliyoruz. Bunlar ne olabiliyor? Bazen yeni ürünler canlı yayınımıza sürpriz olarak gelebiliyor. Bunları yapıyoruz. Bazen canlı yayınlarımızda sürpriz indirimler oluyor. Bu fiyat güncellemelerini hemen anlık olarak gerçekleştiriyoruz. Ve bazen tabii ki teknik aksaklıklar olabiliyor. Bunları da hemen sizleri bekletmeden düzeltebilmek için biz admin panelden giriyoruz, müdahalemizi ediyoruz. Yayın düşmesi olabilir, yayında bazı kopmalar olabilir. Bunları da hemen siz mağdur olmadan biz burada hallediyoruz.
Merhaba, ben Enes Ladin, ClickMeLive şirketinde data departmanı olarak çalışıyorum artık. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde fizik mühendisliği okuyorum. İnşallah bitecek. Buyurun.
E-commerce'de senin için data nedir?
E-commerce'de sadece genel olarak e-commerce değil, buna bütün platformlar için, satış yapılan bütün platformlar için değerlendirmek lazım benim gözümde. Aldığımız datalar başlıca olarak kullanıcılarımıza daha uygun ürünler, daha kolay bulabilecekleri ortamlar hazırlayabilmek için aplikasyonu, ürünü verimli bir hale getirmek için kullanılan sayılardır deriz. Şirketin kendisi için Business Analytics ve Business Intelligence dediğimiz genel olarak gelirlerin nereye gittiği, nasıl verim alabileceğimiz başka alanlarda ya da nerelerden hangi ürünlerin alınması, nerelere verilmesi gibi şirket gelişimi için de kullanabileceğimiz verilerin alınması ve işlenmesi olur data benim için. ClickMeLive'da data nedir? Şu anda spesifik olarak konuşacak olursak ClickMeLive'da data müşteri memnuniyetidir. Datayı toplarsın, her müşteriye olabildiğince çabuk, olabildiğince düzgün bir şekilde istediği şeyi verebilmeyi ve ürünü geliştirme amacıyla yapılan analizleri barındırır data. ClickMeLive'da data.
Canlı yayın verilerini nasıl topluyorsunuz ve hangi analiz yöntemlerini kullanıyorsunuz?
Şöyle, canlı yayın verilerimiz kullanıcı bazında aslında uygulamanın kendisinden toplanıyor. Bunlar backend'de toplanan veriler belli başlı sistemlerle beraber bizim elimize geçiyor. Çok fazla karıştırmaya gerek yok konuyu. Kullandığımız üçüncü parti tool'larımız var. Metabase, Looker, PN'lerimiz için Insider, onun dışında Firebase gibi tool'lar var. Bunların üzerinden gerekli analizler yapılıyor. İşte çizgi grafikleri, sütun grafikleri, artık adına ne koyarsanız, hangisine ihtiyacımız varsa. Onun dışında tabii cross tool analyzers dediğimiz iki tool'u birbirine bağlayamadığımız durumlarda kendi elimizle ya SQL yazarak ya da Python aracılığıyla, şu anda şirkette ağırlıklı olarak Python kullanılıyor. Onlarla beraber gerek kullanıcı bazı, gerek yayın, gerek video, gerek ürün bazında değerlendirmeler, analizler yapılıyor ki herkes mutlu, güzel, tatlı olsun.
Merhabalar, ben ClickMeLive'dan Oya Ergün. ClickMeLive'ın ilk günlerinden itibaren lead designer görevini üstleniyorum. Kendi ekibimizle keyifli bir şekilde çalışıyoruz ClickMeLive'da.
Marka kimliğini korumak ve tutarlı bir tasarım dilini sürdürmek için grafik tasarım ekibi hangi stratejileri kullanıyor?
Önce ClickMeLive'dan biraz bahsedeyim. Benim gördüğüm ClickMeLive'dan. Biz aslında marka kimliğini oluştururken ilk başta markayı bir kişi olarak bakarız. Bizim gözümüzde ClickMeLive genç biri. Cinsiyeti yok. Kadın da olabilir, erkek de olabilir. Fakat genç olduğunu söyleyebilirim. O yüzden ilk günden beri genç kitleye hedef aldık aslında. Tabii ki çok geniş bir portföyümüz var. İçeride çok ürün var ve aslında hizmet ettiğimiz kitle genç kitleyle sınırlı değil. Fakat biz renk anlayışımız olsun, çektiğimiz videolar olsun, hem in-app'te, uygulama dışında verdiğimiz reklamlar olsun, birazcık genç olmayı hedefledik. Bu şekilde özetleyebilirim.
Türkiye'de önümüzdeki 3 yılda canlı yayın geleceğini nerede görüyorsun?
Yavaş yavaş her şey çok hızlandı. Her şey canlıya döndü. Canlı yayın da hızlandı. Eskisi kadar statik değil. YouTube'un mesela Instagram'a göre izlenirliği Birazcık düştü. Daha hızlı her şey, hızlı tüketiliyor. Ben canlı yayından satış olayını, yani bu sektörün geleceğini aslında çok parlak görüyorum. Sadece biraz alışma süresi var gibi hissediyorum. O aşıldıktan sonra bence hiç kimse e-commerce app'lerine çok fazla rağbet göstermeyecek diye düşünüyorum. Çünkü şöyle bir şey var, hani içeride hem keyif var, hem eğlence var, hem alışveriş yapma opsiyonu var, hem indirimler var. Yani başka hiçbir yerde aslında bizim uygulamamız özelinde konuşuyorum tabii ki. Biz ve bizim uygulamalarımız çoğalacaktır, bizim gibi uygulamalar ileride diye düşünüyorum. Bu şekilde yani biz de tabii ki ekip olarak trendleri takip ediyoruz. Canlı yayın ne kadar dünyada öne geçtiğini de görme fırsatımız oluyor. Hem görsel olarak hem de fikir olarak bütün trendleri yakından takip ettiğinizde aslında çok da sürpriz değil canlı yayının patlaması.
Teşekkür ederiz. Sorularımız bu kadar.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. <laughs>
Sana çok teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Bay bay.
Bay bay.
Kocaman öpüyoruz.
Teşekkür ederim. Ben de sizi öpüyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Dikkat edin kendinize.